Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yayın Denizi 10. Sınıf Tarih Soru Bankası'nın tanıtımını yapacağız. Öncelikle kitabımızın tamamı video çözümlüdür. Video çözümlerine 3 farklı şekilde ulaşabilirsiniz. Birincisi lisedestek.com uygulamasından, bir diğeri Yayın Denizi video çözüm uygulaması, bir de yayındenizi.com.tr adresinden video çözümlere ulaşabilirsiniz. Kitabımızı tanıyalım kısmı ile ilgili bir diğer detay, tüm soru bankalarımızda 0549 839 68 49 numaralı WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımızın sayfa sayısı, soru sayısı, etkinlik sayısı, test ve deneme sayısı ile ilgili bu sayfada da detaylı bilgiler mevcut. Bir diğer kısım rehberlik sayfasıdır. Yayın Denizi'nin tüm soru bankalarında rehberlik kısmı vardır. Verimli ders çalışma yöntemleri, dikkatinizi toplayacak gibi detaylar bu iki sayfada toplanmıştır. Bir diğer önemli husus kazanımlardır. Kazanımlar öğretim programı baz alınarak oluşturulmuştur. Yani Yayın Denizi soru bankaları %100 öğretim programına uygundur. MEB kitapları baz alınarak hazırlanmıştır. Bir diğer kısım arkadaşlar kavram haritaları. Kavram haritaları sizin üniteyi genel olarak kavramanızı sağlayacak kuş bakışı görünümüyle ünitede neler var neler yok tamamını görebileceğiniz tek sayfada toparlanmış bir kavram haritası. Sırada testler var ancak testlerde bazı kavramlarla karşılaşacaksınız. O kavramlarla ilgili bilgiler de kavram sözlüğünde arkadaşlar. Kavram sözlüğünü hallettikten sonra sırada testler var. Testlerimiz hiçbir kazanım es geçilmeden, yani tüm kazanımlara yer verilerek hazırlanmıştır. Testlerin sonunda ise ünite değerlendirme testi var arkadaşlar. Şu ana kadar çözdüğünüz testleri harmanlayan, üniteyi genel olarak kavramınızı sağlayacak ünite genel testleridir. Üniteye genel bakış testleridir. Bir diğer kısım arkadaşlar beceri temelli soruların olduğu kısımdır. Bu kısım normal testlerden bir tık yukarıdadır. Sizin konuyu daha iyi kavramanızı sağlayacak sorulardır. Bazı yerlerde metin verildi, bazı yerlerde tablo verildi, bazı yerlerde haritalar verildi ve bu kısımla ilgili de arkaya 5-6 tane soru yerleştirildi. Bir diğer kısım etkinlikler kısmı arkadaşlar. Üniteyi ne kadar kavradığınızı buradan ölçebilirsiniz. Boşluk doldurma, doğru yanlış, eşleştirme gibi kısımlar var. Bir diğer kısım arkadaşlar yazılıya girme zamanı. Burada 12 soruluk bir kısım var. Okullarımızda veya bireysel de bunu uygulayabilirsiniz. Okullarımızda yazılı için bu testler uygulanabilir. En son kısımda arkadaşlar Yıl 4 bölüme ayrıldı biliyorsunuz. Birinci ara dönem, yarı yıl, ikinci ara dönem ve yıl sonu olmak üzere kitabımızda da 4 tane deneme var. Birinci ara dönem deneme sınavı 8 sorudan oluşuyor. Kimi yerde 12 sorudan oluşuyor. Kimi yerde 24 sorudan oluşuyor. Bu ara sınıf deneme sınavlarının sonunda birer optik var. Optiği okuttuğunuz zaman bu denemeyi Türkiye'de kaç tane öğrenci çözmüşse onlar arasındaki sıralamanızı görüyorsunuz. Yayın Denizi Soru Bankası bu noktada sizlere avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Doğru kaynak arıyorsanız eğer Yayın Denizi Pro Tarih Soru Bankası. Başarılar diliyorum arkadaşlar.